Herkese merhabalar. Futbol bahis skandalıyla çalkalanıyor bir haftadır neredeyse Türkiye'de. Hani bu neden olabilir? Tabii hadisenin boyutları muhtemelen söylenenlerin çok üzerindedir meblağ ve dahil olanlar da sadece bu söylenen futbolcuların, hakemlerden ibaret olmamalı ki büyük kulüpler de buna dahil olmalıdır. Neden ve nasıl olabilir? Bu muhtemelen hani Türkiye önemli bir merkez haline gelmiştir. Zaten uluslararası mafya baronlarının da önemli bir bazılarının Türkiye'yi bir üs gibi seçtiği, kullandığı falan şeklinde haberleri epey zamandır duyuyoruz, okuyoruz, söyleniyor böyle şeyler. Ha, bunun sebebi nedir? Türkiye eski İpek Yolu güzergahındadır. Dolayısıyla uyuşturucu güzergahındadır aynı zamanda. Seneler evvel CHP tek parti iktidarı zamanında, Atatürk zamanında da İstanbul'da 3 yerde uyuşturucu imal edilmekteydi. Yani bu söylenir, dönemin gazetelerine bakanlar görürler. Taksim Talimhane, Eyüp Bahariye'de, Üsküdar Kuzguncuk'ta o ara Birleşik Amerika Türkiye'yi protesto ederler. Türkiye'den uyuşturucu geliyor falan şeklinde. Sonradan Atatürk konuya müdahale eder. Bu şeyler kapatılır. Tabii sonra bu bitmiş midir? Hayır, işte tabii ki yasa dışı bir şekilde devam etmiştir doğal olarak. Bu bir de akla tabii 90'lı yıllardaki İtalyan merkezli Temiz Eller operasyonunu getiriyor. O operasyonlar da işte İtalyanların bir savcısı vardı, Antonio Di Pietro. Avrupa'da AGİT, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı, kara paranın çok yüksek meblağa ulaştığını, o yanlış hatırlamıyorsam 500 milyar dolar gibi veya ya da daha fazla bilemiyorum artık. Bu söylenen rakamdır veya belki gerçek rakam bunun da üzerindedir. Yani kontrol edilemez bir meblağ veya ki sistemi tehdit edebilecek, rahatsız edebilecek en azından bir meblağ. Gerçi kapitalizmin dinamiğidir bir yerde kara para ve illegalite, bunu da aslında yeraltı ekonomisi, bunu da not etmek gerekir ama dönem dönem buna böyle müdahalelerde bulunur. Bu dönemde de bir bu sebepten Avrupa tarafından hani UEFA ile FIFA bu işin dışında muhakkak ki değildir. Türkiye'ye, federasyona falan bu konuda kapalı da olsa üstü kapalı, yani kamuoyuna kapalı bir bildirim istekte, talepte bulunulmuştur. Belki onun ötesinde baskıda da bulunulmuştur ki bu şekilde ciddi operasyonlar yürütülmektedir. Bu akla geliyor. Demek ki burada akla gelen şudur. Bu bahis meselesinde Türkiye merkezlerden biri olmuştur. Dolayısıyla bu tabii futbolu falan bir yandan dejenere de etmektedir. Yani oyunu oyun olmaktan çıkarmaktadır. Bir de böyle bir taraf var. Ha bunun bir de şöyle bir tarafı var ki Türkiye'de sınıfsal hareketlilik son 10-15 senedir çok hızlanmıştır, hatta 20 senedir AK Parti iktidarı döneminde. Bu bir tarafıyla tabidir. Yeni bir dönemdir. Bir de Değişim, dönüşüm bir açıdan da çözülme dönemidir. Kurumların dönüşüm dönemleri, hayatın dönüşüm dönemi. Bir açıdan eski yapıların, eski ilişkilerin, eski alışkanlıkların, eski telakkilerin, eski anlayışların çözülmesi dönemidir. Çözülmeden dönüşme elbette olmaz. Dolayısıyla böyle dönemlerde sınıfsal hareketlilik hızlanır, güçlenir. Bu da yani bir de insanların, gençlerin özellikle hani benim niye işte şu, ben niye şurada olmayayım, burada olmayayım, efendim jipim olmasın, villam olmasın gibi düşünce ve duygulara kapılmasına sebep olur doğal olarak. Ve bir de tabii değerler aşınması diyebileceğimiz bir durum var. İnsanların hani şu anda böyle bir nasıl söyleyelim bir ideale bağlanma halleri, durumları, duygu durumları oldukça zayıflamış durumda. Buna da dikkat edilmesi lazım. Esas itibariyle sosyal medya da bunu desteklemekte ve bir yandan medyada nedense çok kişi tarafından çokça söylendiği halde bir türlü müdahale edilmeyen, değiştirilmeyen diziler ve gündüz kuşağı programları da, yani hani bunlar hakikaten çok ilginçtir. İnsanların yakın dostlar arası sohbetlerde bile rahatlıkla söyleyemeyeceği hususları televizyonda alenen canlı yayında konuşuyor olmaları oldukça dikkat çekici bir meseledir ve bu çok kişi tarafından çokça söylendiği halde bunların azalmak yerine mütemadiyen artması bu programların sadece reyting alıyor sebebiyle, gerekçesiyle izah olunamaz. Bunun altının çizilmesi lazım. Bir de yani hani Türkiye böyle entrikalar yaşayan aile ilişkiler, insan ilişkilerinden falan mı ibarettir? Yani hani böyle garip bir dizi çekme alışkanlığı da türemiştir birkaç senedir. Bunlarla bu gündüz kuşağı programları arasında fiili ve mantıki bir irtibat da söz konusudur. Dolayısıyla tüm bunlar insanların zihin, ruh ve duygu dünyalarını da şekillendirmektedir. Bu şartlar altında da insanlar hani ya entrika çevirecek, ya şu olacak, ya bu olacak. Okul okumakla da bir şey olmuyor. Çalışınca da zaten iktisadi hayat ortada, ekonomik zor, insanlar zaten zor durumda. Ne yapacak? Bahis oynayacak. Bahis oynarken yasa dışı bahis birileri gelse bunların üzerinden, ki öyle şeylerin de olduğu söyleniyor, para hareketleri yürüse onlara da evet diyecek falan. Yani yoğun talep var. Doğal olarak da bunu kontrol etme imkanına sahip olanlar işte futbolculardır, hakemlerdir, kulüplerdir, kulüp yöneticileridir. Burada bir manipülasyon uyguluyor ve yüksek paralar kazanıyor. Bu da artık Türkiye'deki bu Türkiye'nin yani evvelden beri uyuşturucu trafiğinin döndüğü bir yer güzergah olması meselesi. Efendim yakın dünya uluslararası mafyanın Üs olarak gördüğü birkaç yerden, ülkeden birinin de bu sebepten burası Türkiye olması, tüm bu etkenler bir araya geldiğinde bu bahis meselesi gündeme geliyor ve belki istenmeyen merkezlerde, ellerde yüksek paralar, meblağ toplanıyor, para miktarı toplanıyor. Dolayısıyla Avrupa'nın, belki AGİT'in bilemiyoruz yani arka planda görünürde bu tabii futbolla ilgili kurumlar FIFA ve UEFA'dan belki bir telkin, tavsiye ve belki de baskı geldi. Ama arka planda belki AGİT'ten, belki Roma kulübünden böyle bir eğilim, kanaat belirlenmiş ve bu konuya işaret edilmiş de olabilir. Ha bu nereye gider, nereye kadar gider, nerede durur? Büyük kulüplere sirayet eder mi? Onlar dahil olur mu? Yüksek ihtimalle onların dahil olması çok söz konusu olmayacaktır. Bu ama yine de temennimiz tabii futbolun futbol olarak bir oyun olarak, spor olarak, spor dalı olarak kalması ve bu tür şike, bahis işlerinden arındırılmasıdır. Herkese saygılar.